Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Evet, duyduğuma göre ne kadar hızlı giriş yaparsak o kadar daha fazla YouTuber oluyormuşuz. O yüzden her gün Formula bir giriş yapıyorum. Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben TicklishTodd. Bugün Headshot or Hackshot'ın on beşinci, on beşinci bölümünü çekmeyi dokuz yüz elli üçüncü defa deniyorum. Ee, <clears throat> ya Headshot or Hackshot nedir? Bilmeyenler için kısaca özet geçeyim. C S'de Overwatch yapıyoruz. C S'de Overwatch yapmak nedir? M-, detaylı bilgi isteyenler Headshot or Hackshot serisinin ilk videosunu izleyebilirler. Ee, ya beni uğraştırma, kısaca anlat diyorsan oyunda raporladığınız kişiler var ya, onlar hile mi değil mi ona karar veriyoruz. Ona göre o kişilerin ban yiyip yememesine karar veriyoruz. <clears throat> Raporladığınız kişiyi o kişinin gözünden izliyoruz. Ee, kişisel hakları ihlal edilmesin diye tamamen kim oldukları gizleniyor. Biz sadece oyunu izliyoruz. Hile mi değil mi karar vermeye çalışıyoruz. Olay bundan ibaret. Çok da uzatmadan buyurun size ekranı verelim. Gelelim. C S'de yüz elli win alırsanız, yüz elli win'di sanırım rekabetçi win'i aldıktan sonra Overwatch özelliğiniz açılıyor. Ve delilleri indir diyelim. <clears throat> Niye dokuz yüz elli üç defa bu videoyu çekmeyi denedim diye soracak olursanız. Abi bıktım. Sadece Mevlana geliyor, sadece yere bakıyorlar ve izleyecek bir şey çıkmıyor. Birkaç tane videosunu da yaptım. Artık bütün videolar aynı olsun istemiyorum. Sadece ben konuşuyor olmak istemiyorum. Bir şeyler inceleyebilmek istiyorum. Delilleri incele dedim. <clears throat> Hmm. Nuke'da yoldaş haritası, Nuke haritasında yoldaş maçına gidiyoruz. <clears throat> Bu yeni. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar, e, yoldaş da denk gelebiliyor, rekabetçi de denk gelebiliyor, e, bu Overwatch'ta. Yoldaş daha nadir denk geliyor ama gördüğünüz üzere arada bir de olsa denk gelebiliyor. Tek ricam Mevlana olma. İzleyebilecek bir şey olsun. Yorum yapabileyim, video çıksın. <laughs> Çünkü ooo. Has. Haydi canım, o neymiş öyle. Hocam bu adam Mevlana açar. Bu adam zaten yarı Mevlana. Bakınız, banisi var. Eğimi var. Wallhack'i var. Çok hani beyin kullanmaya gerek yok sanırım, değil mi? Yani gizlemeye falan da çalışmıyor. Baba baba, aim lock'a bak. Rank çok yüksek değil galiba. Çünkü deminki o A K spreyini bayağı boşluğa attı karşıdaki Donkey.
Hocam azıcık hızlansana. Maça geçelim. Hı. Evet. Yol normalde zaten ısınmadan belli ettiği hilesini çok inceleme istemiyorum ama yoldaş maçı olduğu için, nadir denk gelen bir şey olduğu için izleyelim. Yorumlarımızı da yapalım pozisyonlara göre. Dalga geçmeyelim, profesyonel yorum yapmayı deneyelim diyeceğim de şu tipe bak. Allah seni kahretsin, tipe bak ya. Fark ettiniz mi? Oyuncuları bir nokta olarak düşünün. Bir nokta olarak düşünün. Çubuk diyecektim de vazgeçtim. Nokta olarak düşünün. O noktaya bir kolon koyun. Adam sağa dönse sağdaki oyuncunun kolonuna geliyor. Sola dönse soldaki oyuncunun kolonuna geliyor. Bu da yeni bir çeşit. E... <laughs> Bu ne? Ne yaptın sen? Allah'ın belası. Arkası dönük gidiyor bir de dalga geçiyor. Hani aim hack var, wallhack var. Üstüne bir de humiliate ediyor düşmanı. Küçük düşürüyor yani. Allah'ım. Arkadaşlar özür diliyorum ama vallahi bunu izlemek istemiyorum ben. İzleyeyim yorumlayayım dedim de yüzsüzlüktür yani bu. Bak şu an sıkmıyor çünkü adam merdivenin oraya gitti. Sıksa da vuramayacak zaten. Aa, T'de biri A F K bıraktı. Karşıdan da mı biri açtı bir saniye? Salak. Vuramadı. Yok, karşıdan biri açmamış. Denk gelmiş. Takım arkadaşına döndün sıktın, gördüm onu. Vuramamış olabilirsin ama denedin. Yüzsüz. Yüzsüz. Bir saniye bir durdursana. Hı, tamam. Bu anları kaydettiğimize emin olmak istedim. <laughs> Abi nasıl izliyor? Tipe bak. Hocam nişan desteği bariz, görüş desteği bariz, diğer dış destekler bariz, bunny yaptın ve oyun bozanlık da bariz, dönüp takım arkadaşına ateş etmeye çalıştı. Onu da fark ettik. Bu adam ban yemeyi hak eden bir adam. Hani çok da şey yapmamak gerekiyor. Düşünmemek gerekiyor bu adamı şey yaparken, banlarken. Ve bir de şöyle bir şey söz konusu.
Şimdi şöyle bir e, ne denir ona? Söylenti duydum, rumor duydum. Deniyor ki Deniyor ki işte C S'de yeni bir hile, anti hile dalgası gelecek, vacation, vacation banlar öz- güncellenecek, kocaman bir ban dalgası gelmesi bekleniyor vesaire vesaire diye şeyler duydum anlatılan. Hani e, konuşurken insanların birbirlerine bundan bahsettiğini duydum. Gerçi her yılda duyuyoruz da. Abi şaka gibi değil mi hani? Overwatch nedir? Bir kişinin hile mi değil mi olduğuna karar vermektir Overwatch. Overwatch bir kişinin hangi hile olduğuna karar vermek değildir teknik olarak. Detaylandırırsak iş oraya da gidiyor da Overwatch'un birincil önceliği hile olan oyuncularla hile olmayan oyuncuları ayırmaktır. Ve hile olanları banlamak. Ama o kadar çok hile geliyor ki temiz insana denk gelemiyoruz Overwatch yaparken. Bakın şu an on beşinci videoyu çekiyorum. Bir ya da iki tane insana temiz dedik. Şimdiye kadar ki yaklaşık otuz tane belki Overwatch yaptık. Belki daha az, belki daha çok bilmiyorum. Abi çok can sıkıcı. Bir, oyunu mahvediyor. Bir. He, ne kendi oynuyor ne size oynatıyor. İki, sen hile değilsin diyelim ve maça girdin ve boş beleş yere maçın gidiyor. Maçın G G oluyor. Bu sırada e, şey yapalım. Ben azıcık konuşacağım. Bots'a, aimbots'a gireyim. E, sesi de kapatayım. üç beş tane bot vurayım. Konuşayım. Konuşmam bitince geri döneyim. Geldiyse bir tane daha Overwatch videosu izleyelim. <clears throat> Çünkü bu gerçekten hani çok da bir tatmin edici bir Overwatch değil. Tatmin edici bir Overwatch nasıl olur? on numaradaki videodaki gibi, gibi olur. on numaralı Headshot or Hackshot videosunu izlerseniz gerçekten nasıl bir Overwatch, gerçek Overwatch nasıl olur orada öğrenirsiniz arkadaşlar. Şöyle açılın. Şimdi hocam sizin bir kalkanlarınızı alalım. Kevlar helmetinizi çıkarın. Tamam. Şurayı kapat, burayı kapat. Bir de bana kutular ver. Hı. Şimdi arkadaşlar Overwatch dediğimiz şey bir kişi hile kullanıyor mu, kullanmıyor mu? Hile kullanıyorsa eğer ne, ne tarz bir hile kullanıyor? Onu belirlemektir. Yani oyuna engel olabilecek herhangi bir davranışın belirlenmesi ve oyuna engel olan oyuncuların bu oyundan uzaklaştırılmasıdır Overwatch. E yani nedir? Hani hile açmak dışında nasıl engel olabilirsin oyuna?
Mesela takım arkadaşını bilerek öldürmek. İşte tak, oyunu trollemek. İşte takım arkadaşına bile isteye hasar vermek veya yerini açık etmek. Bunlar da bir şey, birer şeydir. Nedir? Ee, griefing yani oyun bozanlıktır. Onun dışında tabii biz chatte konuşulanları göremiyoruz ama aslında chatten takım arkadaşlarına veya karşı takıma laf atmak da oyun bozanlıktır. E, Overwatch peki neyi ayırt eder? Abi öncelikle sen hile kullanıyor musun, kullanmıyor musun? Eğer Overwatch'ta karşınıza gelen kişi hile değilse yetersiz delili işaretlersiniz. Eğer ki büyük çoğunluk yetersiz delili işaretlerse o kişi suçsuz sayılır. Çünkü suçu ispat edilene kadar her insan masumdur. Ya bu şeyle çalışıyor, ilkeyle çalışıyor Overwatch. Atıyorum yüz tane şeye gönderdi değil mi? İfe- müfettişe gönderdi aynı videoyu. Aynı videoyu yüz müfettiş inceledi. Çünkü tek bir insanın sözüne güvenemez bütün bir sistem. Hani adam bile isteye hile değil diyebilir veya hile olmayan birilerini hile zannedebilir. Ki zaten Overwatch'un ona kendince getirdiği bir koruma var. Kimse kendinden yüksek rütbeli birini izlemiyor diye biliyorum. Atıyorum senin rütben Silver'sa gidip de Legendary Eagle şeyinin maçı, Global'in maçı senin Overwatch'una düşmüyor. Neden? Çünkü orada yapılan bir hareketi aşağıda kalmış bir adam anlamayabilir. Bu da kendince küçük ama etkili olabilecek, etkili sayılabilecek bir koruma sistemi. <clears throat> E tamam, diyelim ki bu adam harbiden hile. Yani oyunu izledin, bir hile olduğunu düşündün. Ne hilesi var işte? Mesela otomatik böyle tırırt diye dönüp demin gördüğünüz adam adam arkası dönüyor şöyle yapıyor, biri ölüyor falan değil mi böyle? Bu bariz bir şekilde aimhack'tir. Kişi kendi nişan almıyor. Başka bir mekanizma tarafından nişan aldırılıyor. Bakın görüyor musunuz? Direkt adamın üstüne getirebilirsin. Yani mesela şöyle döndün vurdun biri öldü. Tamam. Bu olabilecek bir şey değil mi? Şöyle duruyordun, ben yapamadım ama siz anladınız ne demek istediğimi. Şöyle yaptı biri öldü. Bu bir kere olur, iki kere olur. İyi oyuncuysan üç dört kere olur ama her vuruşun olmaz. İlla ki bir tanesinde şu olur. Anladınız mı? Hani her vuruşun bu olamaz. Tabii ben yavaşça yapıyorum şu anda. Bak adam mesela şuraya bakıyor. Tak diye buraya getiriyor. Tam burada duruyor. Bu bir kere olur, iki kere belki, üç kere zor ama neden olmasın. Ama her vuruşu olamaz.
Ki zaten yeterince tecrübeli bir oyuncuysanız o mekanik kaymayla kendi yaptığı, eliyle yaptığı kaydırma arasını anlayabilecek kıvama geliyorsunuz. yüz elli win istiyor olmasının nedeni de bu zaten. Overwatch müfettişliğinin açılmasında yüz elli win koşulunun nedeni de bu. Bazı şeyleri artık ayırt edebilmek. <clears throat> Neyse dur, şimdi çok derin konulara girdim. Konuşursam daha çok konuşacağım. Hemen delilleri indir diyeyim. Bir sonraki Overwatch maçını izleyelim. Bu sırada ben de volümü tekrardan açayım. <clears throat> Ben bu arada kendimi kaptırıp gidiyorum arkadaşlar bu tarz konuşmalarda. Ee, yayındaymışız gibi. Saatlerce konuşabilirim. Arada bir kendimi spot, spotlamam diyorum. Stoplamam lazım bu tarz konularda. Durdurmam lazım. Ee, indirilirken de azıcık daha konuşayım. Ee, dediğim gibi işte hileyi ayırt edip banlamak, atıyorum. Hani sadece bunny hilesi kullanmak bir suç. Sadece wallhack kullanmak bir suç. Mesela adam bir el emin oldun wallhack kullandığından. Ama birkaç round sonrasında öyle oynamıyor. Hani kapattı düşüncesindesin. Ama bunda da işaretlemek zorundasın çünkü bir kere kullandığını gördün. Emin oldun. Emin değilsen yetersiz delile bas. Çünkü sadece bir roundda, sadece bir roundda bakın emin oldum demiyorum. Sadece bir roundda adam çıktı, çok güzel vurdu. Her attığı headshot gitti. Hepsini duvardan gördü. Yakaladı gibi gördü. Ya, duvardan gördüğün gibi oldu. Info olabilir. Tahmin olabilir. Takım arkadaşıyla çatışmış olabilir. Biliyor olabilir zaten. Takım arkadaşı onu spotluyor olabilir. Şans olabilir. Tesadüf olabilir. Her şeyi göz önünde bulundurarak değerlendirmeleri yapmak lazım. Diyelim ve değerlendirmeyi başlatalım. Ne olur Mevlana olmasın. Eyvah eyvah, ofis. Bir de yoldaş. Ofiste yoldaş oynanıyor mu lan? Aydın, şu an aydınlanacağım eğer ofiste yoldaş oynanıyorsa. Ofisin yoldaş haritası mı var? Hayır. Niye yolda? Bug, bug oldu herhalde de zaten çok da yorum yapılacak bir şey yok. Shift tab yaptım Shift F iki yapacağıma. Hani C S bu değil arkadaşlar. Ama yani ofisi gördüğüm zaman zaten artık çok da şaşırmıyorum. Ofis yani. Ofis. Şu an ofis C S haritası değil arkadaşlar. Aklınızdan çıkarın onu. Ofis hilelerin beş ve beş attığı bir özel o-, oyuncak alanı. Oyun alanı. Ofis C S haritası değil.
Ofisi C S haritası falan sanıyorsanız öyle bir yanılgıya kapılmayın. beş hile beş hileye karşı. Ofisin anlamı bu, Türkçesi. Kimin hilesi daha güçlü? Bak bak. Kim daha güzel dönüyor? Hepsine bariz dedim. Gerçi bani mani yapmadı, buna gerek yok da. Zaten şu, bunlardan her, şu büyük suçlardan herhangi bir kişiyi banlatmaya, VAC ban yedirtmeye yeter. Kararı bildir dedim. Bakıyorum on beş dakikayı geçmişiz. on altı dakikaya geliyoruz ve ben on altı dakika boyunca konuştum. <laughs> Yani ne diyeyim ki, yani izleyip de yorum yapabilecek bir şey olmadı. Ben de aklıma gelen random bir konu hakkında birazcık sizle sohbet ettim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Gerçi beğenecek ne var bilmiyorum ama e, <laughs> umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız beni çok sevindirirsiniz. Lütfen şu etkileşimleri birazcık arttıralım. Ee, hepinize iyi günler, iyi geceler artık ne zaman izliyorsanız. Görüşmek üzere. Hop, bay bay.